Herkese yeniden merhaba. Bugün birlikte bir kripto para platformunu inceleyeceğiz. Bitcoloan. Nasıl bir platform, nasıl işlem yapılabilir, kullanıcılarına neler sunuyor birlikte keyifli bir şekilde hızlıca inceleyeceğiz. Bu sponsorlu bir video ama video içerisinde tamamen kendi fikirlerimle bir yatırımcı siteyi incelediğinde ona neler sunuluyor bakacağım. Birlikte de video içerisinde özelliklerine hızlıca bakıyor olacağız. Temel olarak ne derseniz birazdan video ayrıntısında daha da değineceğim ama bir borç verme platformu, daha doğrusu kredi çekme platformu ama burada blockchain sistemlerinde olduğu gibi arada bir aracı kurum, banka gibi yok. Eşler birbirine kendi aralarında bu kripto kredilerini verebiliyorlar. Tabii ki bunun sadece kripto para olmasına gerek yok. Teminatlar kripto parayla olsa bile Amerikan doları olarak da kredi verme sistemini sunmuş. Burada önemli olan eşler arasında bu işin yapılıyor olması. Yani bir tarafta borç veren var, bir tarafta da borç alan var. Borç veren için güzel oranlarla geri ödeme verilebilirken borç alanlar için belki bankalardan biraz daha fazla faiz kesecek ama bu da eşler arası yapılmış olacak. Tabii ki birazdan oranlarına da bakacağız ama mutlaka kendi araştırmalarınızı yapmalısınız. Kripto para projelerini incelerken ya da ben kendi yatırımlarımdan bahsederken zaten sadece size bir fikir verebilirim. Lütfen kendi araştırmalarınızı yapın. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. beş videoyu kapsayan elli U S D T'lik çekilişimize tabii ki bu videoda dahil. Genellikle böyle inceleme sponsorlu videoların izlenmesi ve yorum oranı az olduğu için bu videoyu yorum yaparak şansınızı arttırabilirsiniz. Biliyorsunuz beş tane videodan, son beş videodan ki bu üçüncü. iki tane daha gelecek. İçlerinden bir tanesini önce seçeceğiz otomatik olarak ve sonra o videonun altındaki yorumlardan birini seçeceğiz. Yorum yapan kişiye de elli U S D T hediyemiz olacak. O yüzden yorum yapmayı, beğenmeyi ve tabii kanalıma abone olmayı unutmayın. Piyasalarla ilgili video da çok yakında gelecek ama şu an incelememiz gereken bir platform var. Evet, başladık. Videonun altında platformun linkini bulabilirsiniz. Aynı zamanda kendi referans linklerinizi de oluşturup arkadaşlarınıza paylaşabiliyorsunuz. Şimdi nasıl bir platform, nasıl borç veriliyor, borç alınıyor onları konuşacağız. Borç almak için bence oranları biraz yüksek ama borç verilmesi ve buradan yatırım yapılması için siz kendi araştırmalarınızı yaptıktan sonra değerlendirebilirsiniz. dokuz tane kripto para var. Birazdan nasıl devam edeceğine, yani işlem yapmak isteyenlerin nasıl kullanabileceğine bakıyor olacağız. Burada tabii ki blockchain platformu olduğu için kripto paralarla bu kredi işleminin yapılması yatırımcıların ilgisini çekebilir. Şimdi öncelikle burada Start Now'a tıkladıktan sonra e-mail ve şifre oluşturup hemen siteye girebilirsiniz. Öncelikle tabii ki nasıl içeri Bitcoin yatırabileceğimizi göstereyim. Bitcoin, dolar ya da Ether yatırabiliyoruz ama buradaki bakiyenin Bitcoin olması için hani illa Bitcoin yatırmamız gerekmiyor. Örneğin ben içeride Bitcoin bakiyesi tutmak istiyorum. Buradaki para ekle Add Money kısmına tıkladığımda istediğim kripto parayla yatırabiliyorum. Başta Bitcoin'i seçtiğim için şurada Direkt orana göre, o zamanki kura göre çevriliyor. Diyelim ki yüz Ether yatıracağım. Direkt dört nokta iki Bitcoin'e çevirip, tabii küsuratıyla birlikte bakiyeme ek-, ekleyecek. Tabii burada ekle dedikten sonra önce miktarı yazıyorum. Daha sonra da bana bir cüzdan adresi veriyor. Buradaki hem Q R kodu okutup hem de cüzdan adresinizi kopyalayıp yatırma işlemini yapabilirsiniz. Burada aynı zamanda tabii ki içeri fon yatırdıktan sonra burada transferlerde gözükecek fonları birazdan nasıl kullanabiliriz, ne işe yarıyor tabii ki bakacağız. Burada benim değerlendirmem, My Rating diye bir kısım da var. İşlemleri yaptıkça, işte depozit yaptıkça, birilerini davet ettikçe veya kredi işlemlerine ka-, dahil olunca sizin puanlarınız yükseliyor ve böyle kredi verme işlemlerinde, yani eğer siz kendiniz fon sağlayan kişi olursanız, işlemler iki kişi arasında yapılıyor biliyoruz ki, o zaman daha fazla oranlar kazanabiliyorsunuz. Bunlar da kendi oranlarınızı yükseltmek için. Depozit kısmının nasıl olduğunu konuştuk. Zaten hani çok kolay. Öncelikle diyelim ki Ether yatıracaksınız. Burada istediğiniz transfer işlemini yapabiliyorsunuz. Tabii ülkelerin durumuna göre hepsi açık olmayabilir. Onlara bir bakmak lazım. Kredi almak istiyorsanız bence oranlar çok yüksek. Ama kredi verme kısmında, e, güzel kazanç elde edilebiliyor. Fakat yine oranlar çok yüksek. Yani çok fazla bir kar vaadi var. Bu kar vaadi çok fazla olduğu için ben biraz şüpheli yaklaşıyorum. Yani burada denemek isteyenler mutlaka küçük oranlarla başlayıp kar alınabiliyor mu, süreç işliyor mu ona bir bakmalı. Yani böyle platformlarda herhangi bir problem yaşarsanız bazen karşınızda muhatap bulamayabiliyorsunuz. O yüzden risk aldığınızı lütfen unutmayın. Ama tabii biz şimdi işlem yapmak isteyenler için nasıl devam edeceğine bakacağız. Diyelim ki bireye kredi vermek istiyorsunuz ve burada minimum on dolarlık kredi verilebiliyor. Tabii on Bitcoin yazınca biraz fazla oldu. İçeri öncelikle yatırmanız lazım. Diyelim ki belirli bir oranda Bitcoin yatırdınız ve krediyi vermek istiyorsunuz. sıfır nokta dört Bitcoin diyelim. altmış gün sonunda alacağınız oran günlük kar ve toplam karınızla birlikte buraya yansıtılmış. Burada Find Borrower deyip ödünç verilecek kişiyi bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra şirketlere kredi verme opsiyonu da göstermiş ki oranlar çok çok daha yükseliyor. Burada şirketlere kredi verilirken yüzde beş yüzün üzerinde bir oran görüyorum. Bunlar beni biraz tereddütte bıraktı. O yüzden küçük miktarlarla deneme yapılmalı. Riskli bir oran. Yani bu sponsorlu bir içerik olduğu için biz platformu inceliyoruz ama oranların da çok yüksek olduğunu söylemem gerekiyor. Ama tabii ki ödeme yapar da böyle bir kar vaadi sunarsa o da yatırımcıların ilgisini çekiyor. Bu bir gerçek. Burada bakiye kısmında nasıl yatırabileceğimizi gösterdik. Zaten hani ana ekranda da direkt Add Money deyip istediğiniz kripto parayı yatırabiliyorsunuz. Kredi alma kısmına gelirsek, diyelim ki kredi almanız gerekiyor. Ee, burada ne kadar Amerikan dolarına ihtiyacınız olduğunu sormuş. Diyelim ki işte bin dolara ihtiyacım var. Geri ödemeyi bin sekiz yüz on dolar olarak yapmamı bekliyor. altmış günlük periyot sonunda. Tabii ki bin dolar için bin sekiz yüz on dolar ödemek çok fazla. Belki krediye illaki ihtiyacı olanlar için değerlendirilebilir ama burada işin hani bizim konuşmamız gereken kısmı bence burada kredi verilen ve kredi alanların iki eş parti olması ve eğer kredi verme kısmında işlem yapmak isterseniz yatırdığınız miktarı aldığınız zaman sizin de verilen orandaki gibi yüksek oranda kar elde etme potansiyelinizin olması. Bir de partner kısmı var, oraya da bakmak istiyorum. Burada da kendi referans linkinizi paylaşıp tabii ki, e, referanslarınızın kazancından başta yüzde sekiz birinci partide olmak üzere daha sonra kademeli olarak azalıyor. Kar payı elde edebiliyorsunuz. Yani platform bu şekilde gayet basit tasarlanmış. Mantığı da bireylerin birbirine kredi vermesi. Hatta şirketlere bile verilebiliyor. Hani bu pandemi sürecinde kredi alamayanlar için belki bir çözüm olabilir ama oranlar çok yüksek. Oranlar çok yüksek olduğu için de kredi verilme aşamasında, yani burayı bir yatırım platformu olarak kullanmak isteyenler için değerlendirilebilir. Ama yüksek oran demek yüksek risk demek. O yüzden güvenlik önce gelir. Kendi araştırmalarınızı mutlaka yapın ve başlamak isteyenler de küçük miktarlarla deneme yapmalı. Video altına deneyenlerin yorumlarını mutlaka bekliyorum. Nasıl geçti, ödeme yaptı mı, bir problem var mı, memnun kaldınız mı? Hepsi videonun altına. Ama bir de bir güzel kısmı var. Yani sadece tek güzel <laughs> kısmı bu gibi söylemeyeyim ama şöyle bir güzelliği de var. Bedava, herkese açık bir eğitim kursu var. Bu eğitim kursuna kayıt olup eğer eğitimleri tamamlarsanız ve YouTube'da da bazı videolarını gördüm. Kısa kısa Bitcoloan nedir, nasıl işlem yapılır diye videolar yüklemişler. Büyük ihtimalle eğitim kısmında da öyle kısa İngilizce ama keyifle geçebileceğiniz videolar olacak. Sonunda eğitimi bitirdikten sonra elli dolar bonus veriliyor. Bu elli dolar bonusu işlemlerde kullanabiliyorsunuz. O yüzden hani denemek isteyenler bu eğitimi tamamladıktan sonra elli dolarlık bonusu alıp işlem yapabilirler. Aynı zamanda eğitimi tamamlayıp elli dolar bonusla işlem yapanların da yorumlarını video altına bekliyoruz. Böylelikle yeni başlayacak, şöyle bir fikir sahibi olmak isteyenler için de kullanan kişilerin yorumları tabii çok önemli. Bu bonus kampanyasını vermeleri benim hoşuma gitti. Böylelikle hani ilk başta nasıl bir platform olduğunu denemek isteyenler ama para yatırmak istemeyenler ya da kripto para yatırmak istemeyenler bu şekilde yararlanabilir. Burada tabii ki oranlar da vermiş ama bunların kanıtı sunulmadığı için çok fazla değinmeyeceğim. Kısa dönemde kar elde etmek Türkiye'de özellikle bizim yatırımcılarımız tarafından çok fazla kovalanıyor ama kısa dönemde kar beklentiniz varsa büyük risk aldığınızı da unutmamanız lazım. Dediğimiz gibi güvenlik önce gelir, o yüzden emin olmadan, bu video dışında araştırmalarınızı mutlaka yapmadan lütfen işlemlere başlamayın. Mobil aplikasyonu da varmış, cep telefonundan da işlemlerinizi yapabilirsiniz ama iOS için yok sanırım daha.
Evet, iOS'a da gelir belki. Ve tabii ki kendi takımınızı oluşturabiliyorsunuz. Ama bu kendi takımı oluşturulan platformlara da bir dikkat etmek lazım. Onu da söylemem lazım. Özellikle site tasarımı gayet net olmuş. Yapılan işlemleri de net bir şekilde anlatması, istenilen işleme hemen gidilebiliyor olması çok güzel. Böyle basit tasarımlı ve projenin mantalitesini tek cümleyle anlatabildiğimiz projeleri gerçekten e, takip ediyorum. Ama ne kadar yüksek kar o kadar risk. Çeşitli incelemelerden de geçmiş. Özellikle yüksek puanı da var ama ona da bakmak lazım. Ve önde gelen proje inceleme haber sitelerinde de kendine yer bulmuş. O yüzden de oradaki yazıları, oradaki incelemeleri de bir okuyabiliriz. Buradaki işlemleri yaptıktan sonra daha fazla da oran veriyor. Depozit kısmına geleyim tekrar. Örneğin bir deneme daha yapalım. Diyelim ki ben buraya bir bitcoin yatıracağım ve bir bitcoin'i bireysel birine kredi vermek istiyorum. Tabii ki öncelikle kredi almak isteyen kişiyle eşleşmesi gerekecek. Eşleştikten sonra da altmış gün sonrasında bir nokta kırk beş bitcoin alacağım. Sizin de tabii ki yorumlarınızı video altına bekliyorum. Güzel kısımları da var, tereddütte bırakan kısımları da var. O yüzden zaten böyle inceleme videoları çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Çok keyifli bir video daha oldu. Sizin görüşlerinizi ve tabii ki hediye kampanyamıza katılmak için e, yorumlarınızı video altına bekliyorum. Beğenir, abone olur ve tabii sosyal medyada benden bahseder, videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda sosyal medya kanallarımın hepsini video altında bulabilirsiniz. Twitter, Instagram, Telegram, ClubHouse <laughs> hepsi orada. Bugün kripto para piyasasına baktığımız bir video YouTube'a gelmeyecek ama eğer bu videoyu daha sonra izliyorsanız tabii ki o günün gündem videosunu mutlaka izleyin gündem oynatma listesinde. Aynı zamanda sosyal medyadan da paylaşımlarıma devam edeceğim. Özellikle Twitter ve Instagram'dan. Instagram'da belki isterseniz bu akşam bir gündemi yorumlayacağımız, fiyat değişimlerini konuşacağımız bir canlı yayında yaparız. Görüşmek üzere, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.